Güneş, hayrola?
Mutfağa yiyecek bir şeyler almaya gidiyordum da.
Ha, bence bu saatte bir şey yemek çok iyi bir fikir değil.
Kimseye söylemesen o zaman.
Tamam. E şey, e, barı hemen hemen bitirdim. Ya bir ara vaktin olduğunda görmeni çok isterim. Ne de olsa senin de çok payın var. Beni sen cesaretlendirmiştin.
Tabii ki ama sen zaten açılış yapacaksın değil mi?
Açılış yapacağım ama senin açılıştan önce gelmeni çok isterim.
Tamam inşallah.
Güneş, ben sana ne yaptım? Yani artık söyle de özür dileyeyim.
Yok, yok ya. Özür dilerim Ahmet. Sen bir şey yapmadın. Yani ya çok saçma bir şey aslında. Gerçekten seninle hiçbir alakası yok.
Peki ne o zaman?
Haluk bir kıskançlık yaptı. Ben nerede hata yaptım diye sorguluyorum kendimi şu anda. Yani o yüzden galiba birileriyle konuşmaktan çekiniyorum biraz. Ama yani gerçekten saçma bir şey.
Benden mi?
Hayır, Ahmet seninle hiçbir alakası yok dedim ya, boş ver, saçma.
Peki, tamam.
Kırmadım değil mi seni Ahmet?
Yok, kırmadın.
İyi geceler.
Afiyet olsun. Bana niye öyle bakıyorsun? Ne oldu?
Haluk abi neden kıskanıyormuş sizi?
Yok öyle bir şey ya. Nereden çıkartıyorsun?
Ahmet, Güneş'le seni konuşurken duydum.
Sen bizi mi dinliyordun?
Evet!
Bağırmaz mısın? Lütfen rica ediyorum. Yok öyle bir şey.
Ya gözlerime bile bakamıyorsun, farkında mısın? Ya insan yalan söylerken nasıl bu kadar hoyrat olabilir ya? Ben paranoyak değilmişim değil mi? Ha?
İnci rica ediyorum lütfen üzerime gelme. Bak ablam bu durumdayken lütfen bu mevzulara girmeyelim. Senden rica ediyorum.
Ahmet! Bak, o kadın bu eve geldiğinden beri her şey değişti. Her şey o kadının yüzünden oldu.
Değil ya. Ne yaptı bu kadın? Bu kadın sana ne yaptı ya? Ne yaptığını bana söyleyebilir misin? Ya biz kendi mutsuzluğumuzu niye başkalarını suçlayarak örtmeye çalışıyoruz?
Aa. Ya onu kolluyorsun, farkında mısın? Suratıma baka baka onu koruyorsun. Ahmet. Ya bak ne olur doğruyu söyle yani, en azından bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Ama söyleyemezsin değil mi? Çünkü sen bir korkaksın. Kendi gölgenden bile sakınan bir korkaksın Ahmet.
Gerçekleri mi duymak istiyorsun? Gerçekten yüzleşmek istiyor musun? Gerçeklerle yüzleşmek istiyor musun diye soruyorum sana.
Söylemeye cesaretin varsa benim de duymaya cesaretim var.
Çok aşıktım. Oldum şimdi. Gerçekleri duymuş oldun. Yüzleştin mi? Söylesene.
Oldu.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.